Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle Goley oynuyoruz. Coca-Cola lider modundan. Evet, her şey yine benimki standart standart ana oyuncum bu. Onların ana oyuncusu bizim anamıza koyacak.
Merhaba, ben Sabri Ugan. Bugünkü derbide sunucunuz ben olacağım.
Arkadaşlar spiker size biraz sar basabilir. Braves kastırıyor. Ama G T A bunun gibi bu yani stratejik falan oyun. Evet, şurada şu anda ben başladı.
Karşıma atacağı golleri burun burun olsa gerek onunla.
Hop bir sıfır. Lan hadi pres yapın, pres.
Golü kurtarırken hiç zorlanmadı.
Şenol Güneş Safiye.
Toptan çok oyuncuların aldıkları pozisyonlara dikkat etmeliyiz.
Büyük umutlarla geldin, küçük umutlarla gidiyorsun.
Kaleci güzel blok.
Helal. Filip Olosko, Filip Olosko, Filip Olosko, Filip, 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 Filip Olosko, Fare ne yapıyor?
Genelde forvetler ön planda görülse de defans oyuncuları top ayak değişti. Doğru bir karar.
Kırmızı hakem, kırmızı lan, kırmızı.
Elimize geçen şansı tepmememiz lazım.
Aa, buradan geleyim mi lan? Ne yapacak? Ben kendim geleceğim. Ah.
Şut! Bugün çok formunda görünüyor.
Oh, hadi be.
Sanırsınız ki kedi yutmuş.
Dön lan dön. Dön vur. Allah'ım internet çok yavaş.
Topu çalmasına izin verme.
Eller at bana acı. Tut kaleci. Tut. Sana güveniyorum.
Kaleci!
Lan sana güvendim kaleci.
bir sıfır öndeler.
Bak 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 isyan ediyor bir de.
Olsun, onlar başlasın. Çok güzel bir gol sevinci.
Hadi tipine.
Ne yazık ki hakem golü veriyor.
Bir de golü yiyen kendisi bir de bu.
Daha iyi konsantre olmak durumundayız.
Allah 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 Allah. Adamlar bana bin basıyor.
Rakibin hareketini okuyarak topu alıyoruz.
Oo, sal lan topu, sal sal sal. Kaleci! Allah! Kaleci çıkma! Kaleci! Kaleci yapma! Kaleci! Kaleci!
Mükemmel bir ara pası. Hedef çok doğru alındı.
Allah kaleci bak baba ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Top nerede? Baba baba baba. Baga girdi baba.
Oyuncularımız daha etkili hareketler sergilemeli.
Allah Allah cennete. Allah girme. Tut. Tut.
Verme. Bu golle birlikte umutlarımız da bitiyor.
Tut diyorum, bir şey yapmıyorum kaleci. İsyan edişin ama.
İşte gol sevinci böyle yaşatılır. Rakip takım iyi izlesin.
Sus Sabri Ugan.
İşte söylediğimiz bu ama rakip attı. Tek bir hata böyle sonuçlar doğurabiliyor.
Allah'ım pas yapıyorlar.
Konsantrasyonumuzu bozmamalıyız.
Evet ezildik la, ezildik.
Maç devam ediyor.
La on yedi dakikada bu kadar.
Kazanabiliriz. Sahada birçok usta ayak var.
Allah makas yap, tut lan şunu.
Taraftarlar burada çok mutlu. Hayır.
Lan kaleci döveceğim seni ha.
Her taraf geliyor. Onlarda düğün, bizlerde hüzün.
Kaleci Allah'ım ya.
Golden sonra futbolcuların sevinci kameralara böyle yansıyor.
Sabri Ugan sen kimi tutuyorsun lan? Ana ben ben niye hareket ettiremiyorum bile ya. Bak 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 bak. Hah, hareket etti. Hadi verme verme Allah'ım, adamlar santradan alıyor.
Top ayak değiştiriyor.
Gel. Al. Lan şimdi.
Ben mi yanlış düşünüyorum?
Git.
Oyunu hızlandırmanın zamanı gelmedi mi sizce de?
Kaleye git. Ah, aldı. Aldı. A, at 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 lan at. Ha, konuşmayacağım işte.
Böyle paslar oldukça bizim için oyun kolaylaşacak.
üç sıfır yeniliyoruz. Hadi. Hadi Almeida. Hadi lan.
Vursun, haydi.
Sana güveniyorum. Allah'ım bu da mı gol değil? Offside bana bir şey biledi. Almeida'nın vallahi vallahi ya.
İki takım da orta sahayı ele geçirme peşinde. Hücumdan savunmaya geçişler çok hızlı.
İnternette bak bak gidiyor ya.
Kaleci bak vallahi gelir oyunun içinde olursan seni döverim.
Boş alan bırakmamak lazım.
Karada, havada, suda, oyunda döverim oğlum seni.
Hayır. Kaleci kalesinde güven veriyor.
Baba baba içeri alacak topu.
Şutu kendinden emin bir şekilde kurtarmayı başardı.
Ne yapıyorsun kaleci?
Futbolu geliştirmek için şu anda olandan daha fazla ilgi gerekiyor.
Ha. Hadi Cordova. Seni güvenle aldım lan.
Harika bir takım çalışması.
Güvenle çektim. Kartımı güvenle çektim.
Muhteşem topu çalıyor.
Vur, vur, vur lan.
İşte bu pozisyonu bekliyordu.
Yok lan yok, vur lan.
Karşı karşıya.
Adam yere yattı. Öldü adam, öldü. Bırak topu. Bırak.
Maçta her iki takımdan da güzel pozisyonlar bekliyoruz.
Sal. Sal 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 sal. Helal. Helal.
Çok güzel hareketler.
Ay, faul çekiyorsun ya.
Pas geliyor.
Kardeşim çekme. Mes olsaydı ben de
Orta sahadan top. Evet. Bu golle birlikte niyetlerimiz artıyor.
Girdi mi? Oha! O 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 oha!
Durumu bir an önce lehimize çevirmeliyiz. Şu an bu oldukça önemli. Hakemin düdüğünü bekliyoruz.
La bu fan fan. Farfan adı ama fan fan yazdı.
Genelde forvetler ön planda görülse de defans oyuncuları kaleci tek kelimeyle muhteşem.
Türkiye'nin en kötü oyundayız. Oley. Baba, kaleci yine bir mallık yaparsan seni gelirim döverim oğlum.
Kaleci resmen rakibin hareketlerini okudu. Taraftarlar oyunculara tezahüratlarıyla destek oluyor.
Aferin, ilk defa bir iş yaptın diyecek dermişim. Aferin lan. Hadi, hadi at, at, at.
Bu hücum gol kadar önemli.
Vur lan vur.
Vursun gol olsun.
Vur lan değil, hayvan gibi basıyorum, vur.
Bir anlık tereddüt rakip kaleciye kolay bir kurtarış imkanı verdi.
Allah Allah. Adamla vurmuyor ya. Ha şimdi vur.
Gerçek vuruyor.
Oh! Ay! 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 Gol! Ay! Gol! Aa, ne oldu ya? Bu ne? Aa, tekrarmış. İşte gol! İşte gol! Ah, bacağım.
İşte beklediğimiz gol buydu.
Allah.
Rakip oyunu yeniden başlatıyor.
Harika bir gol! Süper bir golle ümitleri getiriyoruz.
İlk yarıyı sona erdiren düdük sesini duyduk.
Hadi! Hadi! Müthiş bir şut ne çekti ama fan fan ne çekti? Geldi önünü deşti. Gol be.
Futbolcular moral kazanmak için omuz omuza verdiler ve galibiyetlerini ediyorlar.
Aa, Falco da kötü. Ha, daha da kötü oldu. Falco, Falco ben de hemen oyuna soktum.
Herkes pozisyonunu aldı ve ikinci yarı başlıyor. Rakip takım oyuncu değişikliğinde.
Allah'ım topu kaçırdı sandım.
Yeni oyunculara karşı dikkatli olmalıyız.
Fan fan. Müthişsin bugün.
Savunmasız bir alan yaratıldı.
File Velasco.
Sıra bizde.
File Velasco ne haber? Ne haber? Hayırdır? Abi bu kanat boş mu lan?
Bugünün yıldız oyuncusu kim olacak?
Oha, adam ceza sahasının dışına çıkıyor.
Tahminleri görelim.
Heh, kes kes lan kes.
Olamaz.
Of. Ne şut çekti.
Kaleci arkadaşlarının sahadaki yerlerine baktı ve kale vuruşu için gerildi.
Dur. Adam gibi. Helal kaleci. Helal. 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 Hadi lan.
Aceleci davranmak yerine
Al. Oha bak. Bak. Adam fış çekiyor. Ben de çekiyorum ya. Ben de fış çekiyorum.
Bravo kaleciye.
Oha ya. Bravo kaleci. La yuh lan kaleci dört gol yedi. Of ya bu ne baga girdi.
Doğru stratejilerle oyuncu değişikliklerini harika pas.
Vallahi billahi bak.
Savunma çaresiz. Topu çalıyor.
Vallahi billahi mangala. Mangalı döverim oğlum, gelirim oraya seni döverim.
Topu temas sonrası kaybetti. Ah, sahayı geniş açıdan aldı.
Ver topu. Ver lan.
Harika bir pas.
Mangala bak bak. Aa kaşındın. Kaşındın oğlum. Nereden kayıyordu bu?
Hücum için. Falcao.
Allah bismillah bismillah.
Şut! Kaleci topu kurtarıyor ve rakibin atağına son noktayı böylece koyuyor.
Dur. Bak A da kayıyor. Allah zıplatacağım, gel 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 gel.
Topu çalmasına izin verme. Evet.
Gel lan gel gel. Ceza sahasının içine gir sıkıyorsa.
Oyun kafa vuruşumuzla devam edecek. İyi bir takımın defansı çarpılan olsun.
Ya al önüne al. Al lan. Oh. Uzun topu. Hadi.
Düz bir şekilde koşmak yerine rakibi markaja almak her zaman daha iyi.
Oh. Girmiyor ki çelme. Çelme girmiyor ki. Ah, Falcao attı.
Falcao!
Allah'ın kaleci.
Bu topla birlikte umutlarımız da bitiyor.
Uzan lan, bir şey yap lan. Ama isyan etmesini biliyor kaleci.
Hazırlamış oldukları gol sevincini sergiliyorlar. Çok mu uzun sürdü ne? Bana mı öyle geliyor?
Sus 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 harbi ya sus. Heh oyun beyaz. Hep böyle böyle. Ne diyor bu? Hadi hadi hadi. Hadi yaşıyor mu? İşte golün oldu. Ha bitti maç, bitti lan. Lan oyun dondu lan, oyun dondu ya. Bak şu bay.